Selamlar değerli dostlar. Temu'da nasıl sipariş verebiliriz bunu göstereceğim. Şu anda ilk olarak burada ana sayfadayken ne almak istediğinize karar verdiğinizde işte burada ben örnek veriyorum. Mont diyor. Monta tıkladığımda diyelim ki ben montu almak istiyorum. Aşağı kısmı kaydırdığımda burada benden adet ve beden seçmemi istiyor. Ben burada direkt rastgele bir tane beden seçtim ve burada beden seçtiğimde de aşağıda gördüğünüz gibi sepete ekleme kısmı yer alıyor. Sepete ekle kısmına tıkladığımda şu anda bu ürünü sepetime eklemiş oluyorum. Sepete git dediğimde ise aşağıda ödeme kısmı yer alıyor. Sağ alttaki ödeme kısmına tıkladığımızda da burada işte şu anda ilk olarak adres kısmına geliyoruz. Bizler burada ilk olarak adres bilgilerimizi doğru bir şekilde girmemiz gerekiyor. Burada işte ülke, il, ilçe, mahalle, açık adres kısmı ile beraber ilk olarak adres bilgilerimizi doğru bir şekilde buraya giriyoruz nereye sipariş vermek istiyorsak. Daha sonra aşağı kaydırdığımızda burada ad ve soyadımızı yazmamız gerekiyor ve aşağıda da telefon numarası yer alıyor. Burada telefon numarası bilgilerini de yazdıktan sonra aşağıda isteğe bağlı olarak TC kimlik numarasını yazabiliyoruz. Burada daha sonra aşağıdaki e-mail kısmında da burada dilerseniz kutucuğu işaretleyebilirsiniz sizler. Daha sonra buradaki bütün bilgilerimizi yer aldıktan sonra siparişimizi kontrol ettikten sonra kaydet kısmına tıkladığımızda daha sonra ödeme yöntemine geçiş yapıyoruz. Ödeme yönteminde de belirli bilgileri girdikten sonra ödemeyi tamamlayıp siparişi vermiş oluyoruz. Dediğim gibi bu şekilde ilk olarak adres bilgilerimizi girdikten sonra kaydet kısmıyla beraber burada bizler daha sonra ödeme yöntemi yani ödeme yönteminde kart bilgilerini girmemiz gerekiyor. Girdikten sonra ödeme işlemini başarılı bir şekilde yapmış oluyoruz ve bu şekilde dilediğiniz ürünün siparişini Temu üzerinden vermiş oluyorsunuz. Dediğim gibi buradaki bilgileri girerek Temu üzerinden sipariş verebilirsiniz. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.